Merhaba bayanlar baylar. FIFA on beş kariyerimize ee, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakayım scoutlarım bana bir şeyler yazıyor. Scoutlarım ne yazıyorsunuz? Bana bir oyuncu tavsiye ediyorlar. Hemen ona bakacağız. Kar kış kıyamet Rize'de. Hava gerçekten çok soğuk. Montlarımızı giydik. Berelerimizi taktık. Ee, C S K'yı ağırlayacağız. Onlar soğuğa alışık. Onlar dirençli. Kardan geliyorlar. Sürekli karda top oynuyorlar. Biz alışık değiliz. İnşallah maçta karlı olmaz. Ağzımdan da öyle karlı diye çıktı ama. Biliyorum transfer dönemi geçti. Ama size bir oyuncu önermek istiyorum. İsmi Kurt Zouma. Chelsea'nin altyapısından çıkma, e, bir oyuncu. E, center back kendisi. Yani stoper. Gelecek vadeden bir oyuncu. İleride bize lazım olabilir. Şimdiden ilgimizi belli edelim. Günlerden çarşamba Eylül on altı ve Avrupa grubundaki ilk maçımıza çıkıyoruz efendim. Tolga'yla başlamayacağım. Tolgay çok hızlı yorulduğu için Silvestre ile ve Ümit Korkmaz oynamak istiyordu. Frey'in yerine de Ümit Korkmaz'la başlayacağız. Lualua ve Mehmet Battal'ın sakatlıkları devam ediyor takımda. Alborno forma giyecek. Metox ve Koike tabii ki forma giyecek. Birazcık yorgunlar ama idare edeceğiz artık. Evet, geldik yedek kulübesinde oturuyoruz.
Welcome to E A Sports live coverage of the Champions Cup.
Rize Spor Moskova maçı.
Today it's Çaykur Rizespor against C S K A Moscow.
Ee, umarım her şey beklediğimiz gibi olur. Evimizde galibiyet almak istiyoruz.
Of course, the lights are beaming down this evening.
Moskova'dan korkmuyoruz. Ligde birinci olduğumuzu düşünürsek, Galatasaray'ın lig sonuncusu olduğunu düşünürsek, Fener'le Beşiktaş'la geçen sezon mücadele edebildiysek Moskova'yı alırız diyoruz.
So let's go straight to the ground for commentary team Martin Tyler and Alan Smith. Well, this is how the home team shape up.
Türkiye'nin gururu Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil eden ee, Rizespor'un başında ben gururla bu maçı alacağımızı söylüyorum.
Filippo Cipolletti is the referee for this game.
Haydi inşallah. Evet abi başladılar.
Here we go. Here's the start of the group stage of the Champions Cup match day one.
Eremenko Finlandiya'dan tanıyoruz kendisini. Aman Allah'ım.
We're off and running some fascinating football ahead.
Bizim öğrencimiz bize karşı oynuyor.
Yeah, I think so. It's the competition everybody wants to be involved in, so much money to be earned and so much glory as well.
Aman top geçti. Zoran Tosic çok tehlikeli oyuncularından. Kanatları çok süratli.
It could be in here.
Dikkat etmemiz lazım. Ümit helal. Haydi çocuklar çıkıyoruz. Biz hızlı çıkarız. Kwike attı ara pasını. Matox koştu. Darren Matox atak şansı. Darren Matox gol geldi. İlk ataktan gol geldi. Darren Matox beklemedikleri anda savunmanın arkasına sarktı. Golü atıyor.
Well, that was brilliantly put together, that move, and the finish was fantastic.
Şampiyonlar Ligi'nde çok erken bir gol. Çok erken bir gol.
Certainly was, Martin. Talk about clinical. He went from back to front.
Akinfeev böyle avlanıyor. Rus milli kalecisi böyle avlandı.
Quite brilliant. Have another peek at that Goal.
Yapabileceği hiçbir şey yok bu pozisyona. Çok güzel gelişti atak. Ümit, Koike, Metox. üç pasta, hatta iki pasta Ümit'ten Koike, Koike'den Metox'a karşı kalede bulduk kendimizi ve topu ağlara gönderdik.
And the score is one nil.
Metox Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golünü attı. İşte böyle bir yetenek yetişiyor.
Eremenko.
Böyle bir böyle bir adam yetiştiriyoruz Şampiyonlar Ligi'ne. Metox gibi bir adam yetiştiriyoruz.
Gonzalez.
İyi indirdiler. Wernbloom pasını da çıkarttı. Şut pozisyonu. Silvestre araya iyi girdi. Yerde Doumbia vurdu.
So now a goal kick to come.
Kalecimiz Isaksson'un kontrolünde top dışarı çıkıyor.
Here's the replay of the tackle.
Roman Eremenko
It's a dying art, and uh, he did that magnificently.
burada faul bekledi Koike. Ancak düdük gelmedi. Silvestre indirdi. Murat şimdi ileriye doğru. Alma mücadelesi. Metox aldı. Şimdi Sercan içeriye doğru koşuyor. Metox ortası, Sercan orada. Sercan vurdu kafayı Akinfeev. Çok yavaş bir kafa. Çok yumuşak bir kafa vuruşu Sercan'dan.
In a goal, in with a chance.
Şut pozisyonu Rasmus Elm İsveçli orta saha dışarı vurdu topu.
If he got any sort of power into that, he must have scored, Alan, but it was a miskick, really.
Ya umarım İsveçlidir. İsveçli diye de söyledim ama İsveçli olduğunu hatırlıyorum.
Yeah, he just needed a, a sweeter connection, and he surely would have scored.
Minutes to go of added time.
Doumbia pozisyon arıyor.
Rasmus Elm.
Moskova şu anda. Eremenko, Roman Eremenko pasını verdi. Doumbia dışarı çıkarttı.
Elm. And the shot's on!
Şut pozisyonu Elm vurdu Isaksson.
Put it back into play by the goalkeeper.
Müthiş, müthiş müdahale etti Isaksson. O nasıl bir uzatma hakem? O nasıl bir uzatma hakem?
Berezutski.
Beni deli etme hakem. Beni deli etme ya.
That's half-time. Signalled by the referee. one nil the half-time score.
Boş yere sinirlendim. Maç bitti. İlk yarı bitti.
So we reach half-time with the score one nil.
Rize taraftarı coşkulu.
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be back over to your commentary team for the second half.
Akinfeev üzgün. Evet, bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler oluyor. Grubumuzda Juventus var, Porto var. Juventus Porto'yu bir sıfır yeniyor grubumuzda. Tamam.
And the referee has blown to Wernbloom.
Wernbloom ara pası güzel şut.
He goes for goal!
Yine Rasmus Elm'den çok isabetsiz bir şut daha geldi.
I don't know what part of the ball he connected with, but it wasn't the right part. Now, if they want to get back into this game, maybe some fresh legs
Zagoev girecek Eremenko yerine gol arıyor ee, Moskova. Biz de ona karşı önlemlerimizi alacağız. Alborno yerine Koray girecek. Kanatların yorgun olmaması lazım. Yine kanatları hızlandırmak adına Kerim Frei'yi oyuna alacağız. Murat Duruer yerine. Orta sahayı güçlendirmek adına da yapabileceğim şu anda Tolga'yı almaktan başka bir şey yok Sercan'ın yerine.
will do the trick.
üç değişikliğimizi de gerçekleştiriyoruz dakika altmış itibariyle. Counter değişikliklerimizi yaptığımıza göre sıkıntı yok.
And the manager using all his permitted substitutes.
Koike döndü.
Ümit Korkmaz.
Ümit.
Well, I wouldn't call that defending. He's away.
Ümit ortayı yaptı.
Here's the cross.
Bomboş pozisyon. Matox vurdu dışarı.
Mattox! It's a fine header, but it's just gone wide.
Matox vurdu dışarı.
Yeah, good that reaching to his spot. He couldn't have got there.
Çok bomboş pozisyondu. Matox bir kez daha Akinfeev'le karşı karşıya. Ama kafa vuruşu iki direğin arasına yönlenmiyor top. Maalesef. Püh. Gol bulmamız çok önemli bu maçta. O golü bulduk. Helal olsun. Helal olsun Tolgay. Kerim hızlı çıkma şansı bu sefer de Rize'de.
Poked in by the defender.
Kerim. Kerim o kadar açtı ki topu ayağından ama hala yetişti. Yetişmeyi başarıyor. Kerim ortayı da yaptı. Bir kafa vuruşu dışarıya. Matox vurdu.
You can see the confidence that scoring in this game has brought for him.
Dışarıya gitti. Braksa arkasında Kwike var.
Almost another one here.
Yeah, certainly didn't connect as sweetly as he did with the first one, but he's not far off.
Top ağlarla buluşmuyor. Matox bir kez daha yokladı.
It's a tactical substitution for the losing team here.
Bibars Nacho geliyor. Wernblom yerine. Ümit güzel sıyrıldı. Şimdi Kerim'in önüne doğru açtı oyunu. Kerim indirdiği noktada Matox var.
Fly.
Sıyrıldı. Pasını attı.
Dangerous moment.
Boş kale Matt Kwike.
Got to be. Oh, fantastic goal.
Kwike. Kwike. Leonard Kwike. Ben de atacağım dedi bu maç. ikiyi buldu Rize. Çok rahatlıyoruz.
Well, it is an open goal, but he had to keep his concentration and do the simple thing well.
İşte Matox böyle sıyrıldı. Aşağıya attı pasını. Kwike de böyle tamamlıyor topu.
Well, have another look at this goal.
Leonard Kwike de Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golünü atmış oldu.
Now it's two nil.
Böylelikle forvetlerimiz moral buluyor Şampiyonlar Ligi mücadelesinde.
Berezutski. No time to change this game.
Doumbia arkadan müdahale.
Well, I think we're gonna see some, some Route one stuff here, Martin, in the next.
Oboabona çok başarılı. Orta geldi.
He's in there with a header.
Kafa vuruşu sekiyor. Kimse vuramadı. Ali Adnan da uçtu oraya.
The referee's given a corner.
Kimse vuramadı. Evet, Rasmus Elm kullandı kornere. Berezutski geri döndü.
Back to him again.
Elm ortası çok tehlikeli yere.
Cross is in.
Bir kafa direkten dışarıya gidiyor.
Very close off the top of the bar.
Dakika seksende Jagoev'le direği vurdu Moskova. Şanssız bir an. Bizim için ise gayet şanslı bir an. Allah yarabbi. Ümit çok da iyi performans sergiledi bu akşam. Kerim attı pasını Matox'a. Darren Matox çok güzel attı çalımını.
Darren Mattocks.
Baktı içeriye, pasını da attı. O bölgede Kwike var. Bastı topa. Kwike pasını atamıyor. Şutunu çekemiyor. Kwike bugün etkisiz oynadı ama golü buldu yine de. Etkisiz oynamasına rağmen. Şimdi Moskova ata.
Gonzalez.
Ara top çok güzel yere.
It's a good ball, it could be in.
Isaksson iki hamlede. Çok kritik müdahale yaptı Isaksson.
He's reached it and he's caught it with a save. Brilliant.
Ve topu aldı. Pozisyonu önceden gördü tecrübesiyle. İşte Şampiyonlar Ligi'ne tecrübeli kaleci almamızın sebebi kendiliğinden ileriye çıktı ve topu iki hamlede kontrol etti.
And the cross comes in now.
Orta arkada kaldı top. Atak devam edecek. Atak devam etmedi. Hakem büyüksün.
And the referee has now called a halt.
Hakem maçı bitiriyor. Ve iki sıfırla Rize gruptaki ilk üç puanını almayı başarıyor.
Great example here of counter-attacking football, Alan. They drew the opposition onto them.
Grubun kolay lokması dedikleri Rize işte orta dereceli bir oyunla
They did, and they have got players with pace, and they've certainly got lads out there that can finish, as they showed.
So it's full time with the final score two nil.
iki sıfırla geçmeyi başarıyor. Juventus da iki ile geçmiş. Juventus'la beraber ikinciliği paylaşıyoruz. Avarajlarımız da eşit. İşin kötüsü şimdi ligde Fenerbahçe maçımız var. Basın konferansına ee, basın konferansına çıktık. Fenerbahçe maçı için e, söyleyeceğimiz tek şey var. Oyuncu Mert Günok. Mert Günok'un üstüne gideceğiz. Morallerini bozacağız ki kaleye buldu, vurduğumuz şutlar da sıkıntı çıksın. Ee, Mert bu topları kurtu-, kurtaramasın. <laughs> Böyle bir mantık izledim. Ee, Kurt Zouma on üç milyon dolar e, diyor. O on milyona düşer de bilmiyorum artık sezon sonunda neler olur. Evet, yönetim arkamızda olduğunu bir kez daha bize belirtti. İyi işler yapıyorsun dedi. Arkamızdasın dedi. Allah, Ali Adnan elimizden kaçırdık. Ali Adnan benim istediğimi yapmazsanız ben dedi gidiyorum diyor. Şu anda evet, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe on birinci altı puanda. Bizim de maç eksiğimiz var. Fener'in de maç eksiği var tabii ki. Biz de on puandayız. Aramızda dört puan fark var. Fener için çok önemli bir maç. Tabii bizim için önemli bir maç. Niye önemli olmasın? Büyük takımları yenmek Anadolu Kulübü olarak her zaman önemlidir. Şimdi Fener maçına çıkacağız. Ee, normal kadromuzda oyuncularımız dinlenmiş. Ee, bu kadroyla çıkacağız. Ümit iyi işler yapmıştı. Ümit'i alacaktım e, Murat'ın yerine ama. Evet, bu sefer de evimizde Fenerbahçe'yi konuk ediyoruz.
Hello and welcome to this broadcast of this matchup. Today it's Çaykur Rizespor against Fenerbahce.
Bakalım Fenerbahçe'ye karşı neler yapacağız. Fenerbahçe deplasmana geliyor.
Well, this is how the home team shape up.
İyi bir deplasman profili sergilemediler şu ana kadar. Ee, bakalım bize karşı neler yapabilecekler.
Raul Meireles
Bekir çok güzel top yapıyor. Şu anda Fenerbahçe ceza sahasımız, ceza sahamızın hemen önünde Isaksson çok kritik bir kurtarış yaptı.
found his teammate well. Great opportunity. Here's the chance.
Alper'in şutunda. Alborno, şimdi kendimize geldik. Kerem çekti topu. Kerem. Kerem şut pozisyonu arıyor kendine. Kerim o pozisyonu buldu.
Here it got to be.
Vurdu Volkan.
Oh, well reached by the keeper to turn it away.
Abi çok dikkatli olmamız lazım. Orta savunma. İkinci pozisyon. Webo karşı karşıya kaldı.
This is the chance.
Vurdu, dışarıya gitti.
Got to be. Oh, he's had a crack here.
Well, it was all about making the right connection.
Oh.
He just couldn't quite manage it.
Çok korktuğumuz anlar. Dakika yirmi bir yirmi bir. Webo çok net bir gol pozisyonundan yararlanamadı.
Hemen de başlatıyor oyunu. Metox uzun oynadı pası tam yerine. Kvaike iki pasta geldik yine. Kvaike uzaklardan vurdum.
That was an easy save because he was able to plot the path of the ball all the way into his hands.
Volkan. Volkan'ın üstüne gitti direkt. İki pasta yine rakip kaleye geldi Rize.
Through the middle.
Deplasmanda oynamak istemediğimiz bir oyun tarzıyla oynuyoruz. Şu anda Fenerbahçe yükleniyor ilk yarıda gol yememek tek ümidimiz derken Meireles dışarı vurdu.
Mehmet Topuz in with a chance. Decent effort and a quick return pass.
Meireles paslar çok güzel karşı karşıya kaldı ve Bo Isaksson müdahale ediyor.
This could be a chance. Here's the chance.
Çok kritik bir müdahale yine Isaksson'dan.
He's made the save.
Maç kurtaracak müdahaleyi yaptı Isaksson.
That will be a corner Fenerbahce's way.
İşte izliyoruz. Tadını hissediyorum.
It's one back.
Bu arada Druer attı topu.
Goes the goal with a volley.
Kvaike dışarıya gitti.
It's another decent try, but we're still level in this match. Alan, your view on the attempt at goal.
Yokladık yine kaleyi. Ara ara gelip yokluyoruz kaleyi. Evet, şimdi top geçti.
Fry.
Kerim. Kerim sıyrılamadı, topu da bırakmadı.
And the away team want to make a change.
Kerim. Fry. Fry. Girdi içeri.
In a goal!
Vurdu Volkan. Üstüne gitti Volkan'ın.
Made the save, but the ball's still there. Well, it could be decisions like this will decide the game.
Diego oyuna giriyor şimdi Fenerbahçe'de.
We're going to see a tactical substitution here.
Alper'in yerine tehlikeli bir değişiklik.
Sian.
Tolgay. Tolgay. Tolgay şut pozisyonunda şimdi vurdu, dışarı gitti.
Game here, a tight one. They're trying to get themselves into position to take the lead.
İyi bir şut çıkarttı.
That's terrific technique from that distance.
Az farkla dışarı gitti Volkan.
Nearly, nearly a goal.
İşte çok az farkla dışarı gitti.
It's a long way out. It would have been a heck of a goal, but far away.
Böyle şutları denememiz lazım. Bravo Tolgay. Şimdi Ümit.
Ümit Korkmaz.
Ümit Diego mücadelesi. Diego aldı.
Mehmet Topuz.
Ümit hemen yerini korudu. Topu tekrar kazandı. İşte bize böyle çalışkan oyuncular lazım. Ümit. Bravo Ümit.
The chance to get it across.
Efsane çalım attı. Ümit. İki kişinin arasına girdi.
Hesitate, did he, with that challenge? And it's out of play.
Sov. Sov. Çok tehlikeli pas.
Raul Meireles. And in goes the cross.
Meireles orta arka direğe bomboş kale, kafa vuruşu dışarıya. Kayıt vurdu kafayı, dışarıya gitti.
Well, that's tough for the player himself and his teammates.
Titredi. Bacaklarımızın titreyerek birbirine çarptığı an Kayıt kaleyi bulamıyor abi.
It would have been so decisive, that no let about it.
Bir de Metox.
Aaron Mattocks.
Metox sıyrıldı. Darren Metox ikiden de sıyrıldı.
And the defender easily swept aside.
Metox şimdi gidiyor. Üçten de sıyrılır mı? Metox sıyrıldı. Baktı kaleye. Metox vurdu, dışarıya gitti.
They're desperate to try and change this game.
Metox çok güzel girdi içeriye.
It's been level, and now they're pushing on, looking for a goal that will take them in front.
Korkuttu bütün Fenerbahçelileri orada ama topu dışarı vurdu. Darren Metox. Pas çok güzel yere. Dakika doksan. Musa Sow'la geliyor Fenerbahçe.
And in goes the cross.
Arka direğe Kayt vurdu Isaksson.
Very good save and a very clean
Şimdi Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe geliyor.
It'll go into the middle now.
Orta arka direğe bir kafa Isaksson.
Well, it's still level pegging here thanks to the goalkeeper's save.
Çok kritik. Çok kritik. Hakem burada maçı bitiriyor. Fener'le sıfır sıfır berabere kalıyoruz.
And it's nil nil here at the final whistle.
İki takımın da çok kritik pozisyonları oldu. Özellikle ikinci yarıda daha çok etkili olduk. Fener karşısında Isaksson çok kritik kurtarışlar yaptı.
It's finished here as a draw and a very, very tight contest.
Yeah, not many chances, but there were some missed opportunities for, for both sides.
Ve büyük ihtimalle maçın adamı olmuştur. Evet, sekiz nokta iki ile Isaksson maçın adamı olmayı başarıyor.
So it's finished scoreless. I'll leave you with the full match highlights, and until...
Beşiktaş deplasmanda Gençler Birliği'ni yenmiş. Trabzon'u deplasmanda yenmiş. Bir sonraki maçımız Beşiktaş'la ve bu sefer sanırım biz deplasmana gidiyoruz. Evet, biz Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Olmayan Vodafone Arena'ya gideceğiz. Evet, geldik İnönü Stadı'na, Beşiktaş deplasmanına.
Hello and welcome to this broadcast of this matchup. Today it's Beşiktaş against Çaykur Rizespor.
Bakalım ne olacak? İşler çok zor bizim için. Ee, Beşiktaş'ın kadrosunda ilk on birde Demba Ba falan var.
Well, this is how the home team shape up. Tolgay Zengin starts in goal.
Holosko'yu da gönderdik oraya.
Demba Ba is the lone striker today.
Kanatlarda Olcay, Gökhan Töre. Demba Ba'nın arkasında Jose Sosa. Ön libero'da Veli Kavlak ve Necip Uysal var. Çok zorlu bir karşılaşma başlamak üzere az sonra.
This is the lineup for the away side. Well, we've got a, a battle within the war today, haven't we, with the player getting his crack at his old teammates.
İşte Kerim Frei eski takımına karşı oynayacak.
Yeah, and I think it's always an emotional time when you
Paslar geçti. Bir anda savunmanın arkasından Demba Ba ekstra pas dışarı gitti.
Chance from the pass. Needs some space. Here's the chance. Good to see the technique there with the outside of the foot.
Demba Ba golü atamadı. Çok mutlu olduğumuz bir an şu anda.
Yeah, it would have been spectacular, wouldn't it? It's good to see him try that.
Demba Ba bir atsa var ya, ilk dakikalardan çok sıkıntı bir durumun içine gireceğiz.
He wasn't far away.
Demba Ba çok üzüldü. Tekrar Serdar.
And here's the cross into the middle for Demba Ba.
İçeriye gönderdi. Demba Ba vuramıyor. İkinci pozisyon. Sosa uzaklaştırma çabası.
Souza.
Necip güzel çalım. Dikkat etmemiz lazım. Aman Allah'ım. Sosa. Pas Sercan adamsın. O da bıraktı. Giray yetiş ona. Giray yetişiyor son anda. Korner olmadı. Adamsın Giray. Ali Adnan. Kuaike. Kuaike sıyrıldı. Baktı içeriye.
In a goal.
Kuaike sol ayağıyla kaleyi yokladı ama
He's had a crack.
He's missed it, hasn't he?
kaleyi bulamadı.
What a good chance that was for him.
Sadece yokladı. Şöyle bir baktı. Kale yok. Geri. Veli açtı oyunu şimdi Gökhan Töre'ye. Gökhan ortası kafalardan sekti.
In goes the cross. Possibilities with that good pass.
Isaksson koştu, top direğe çarpıyor.
Not a decisive save.
Oyunda. Top oyunda, gol yok, devam. Paslar içeriye, tek paslar Necip, savunma.
In with a chance. Excellent block.
Tek pas atamıyoruz abi. Tek pas atamıyoruz abi. Hala atamıyoruz. Çarpıyor birilerine. Orta geldi.
Gonna cross it.
Yine indirdik.
And the defender gets there first.
Muhteşem bir savunma var şu anda. Tek pas hala atamıyoruz.
Can he turn away from the
Koike. Fry.
Fry?
İyi geçtik şimdi. Koike içeride. Koike müdahale var savunmadan, touch.
Well, that'll be a...
Pedro Franco dahil forvette şu anda Beşiktaş'ta. İçeriye top Isaksson.
Here, it's the goalkeeper's ball.
Şimdi savunmanın arkasına atabilirse o topu ki attı. Koike koştu. Koike sever bu topları. Koike aldı onu. Koike.
He might be through.
Koike vurdu, gol oldu. Koike seksen üç.
Keeper caught out there. He reached it but couldn't keep it out.
Isakson'un asisti var. Koike vurdu. Dakika seksen üçte vurdu Koike. Leonard Koike. Leonard Koike.
In many ways, this is the great appeal of the game.
Leonard Koike.
A team that's given little chance can win, as surely they've done with this late goal.
İşte sekti o top. Koike kovaladı, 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 aldı ve bitirdi.
Yeah, and I think every single individual has played at the maximum, as opposed to the opposition who haven't been at it.
Aldı ve bitirdi. Leonard Koike.
Well, it's difficult to see a way back now for the trailing team after that strike. Talk about coming the arrow.
Rize böyle seviniyor. Rize böyle seviniyor İnönü'de. Leonard Koike'nin dördüncü golü ligdeki.
And
Silvestre, Sosa. Sosa sıyrıldı. Pasını çıkardı.
good link up. Here's the chance.
Pedro Franco vurdu. İkinci pozisyon, kafa vuruşu, offside.
Well, check the shot out. It's still in play. Flag went up straight away. Attacking now.
İsmail Köybaşı doldurdu. Yine orta içeriye Isaksson bir kez daha yükseldi ve aldı ve hakem maçı bitirdi.
And the keeper able to hold the shot.
Beşiktaş maçından üç puanı Koike'nin golüyle atıyor.
He's blown his whistle for the last time.
Buluyor. Isaksson da asisti yapan isim olarak yine son iki maçta derbilerde,
It was a wonderful game, and they won it just.
A game that we will remember, I think, Martin, for many weeks and months to come.
derbide değil de büyük takımlarla yaptığımız maçlarda Isaksson gerçekten iyi bir performans sergiledi.
So it's full time with the final score one nil.
Beşiktaş'a puan vermedik.
I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Kaleyi bulan tek şutumuz da gol oldu. Beşiktaş oynasa da kontradan golü bulduk. Akıllı oynadık. Attık hafızaya, çıktık sahaya. üç puanı aldık. Süper Lig'de evet ilk dörde girdik. Beşiktaş'a yetiştik. on dörder puanla dördüncülüğü paylaşıyoruz. Beşiktaş'la önümüzde Kasımpaşa, Bursa ve Trabzon var. Trabzon namağlup ilerliyor. Bizim bir mağlubiyetimiz var. Beşiktaş az önce ilk mağlubiyetini aldı. Onu da bizden aldı. Evet, geldi çattı. Juventus geldi çattı. Aynı kadroyla maça başlıyoruz. Beşiktaş maçına çıktığımız kadronun aynısıyla maça başlıyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Evet, Şampiyonlar Ligi maçında Juventus ağırlıyoruz Rize'de.
Welcome to E A Sports live coverage of the Champions Cup. Today it's Çaykur Rizespor against Juventus.
Taraftarımız coşkulu.
Of course, the lights are beaming down this evening.
Bakalım neler olacak bu akşam.
The line up for the home side.
Kalede yine Isaksson, ileride Metox Kweke ikilimizle mücadele ediyoruz. İşte formasyonumuz.
Karşı tarafın kalesinde ise Gianluigi Buffon var. Yılların kalecisi. İlerisi yine çok tehlikeli.
Boroughbridge is the match official today in charge of this game.
Ee, Juventus'ta çok tehlikeli isimler var.
Also enjoy.
Fernando Llorente ile kafa topu arayacaklar. Elimizden geleni yapacağız.
And in goes the cross.
Bu maçta Fernando Llorente işte kendini gösterdi kafa vuruşuyla.
Llorente over the goalkeeper, over the bar as well, just.
Az önce dediğimiz olay buydu. Fernando Llorente'ye kafa topu vermememiz lazım. Yoksa çok tehlikeli olabilir. Isaksson'un bakışları arasında top dışarı gidiyor.
It's a very crisp challenge there.
Tevez bıraktı. Yerde kaldı Marchisio. Hakem devam dedi.
Arturo Vidal.
Vidal düzeltti.
This could be Juventus in with a chance.
Hala pasla oynuyorlar. Pogba bomboş kale yine direğe çarptı.
Llorente saved it.
İnanılmaz bir pozisyon.
Him out there, and he just runs and runs till the final whistle goes.
Yine bir kontratak organizasyonundan gol bulabilir miyiz bilmiyorum ama Koike şu anda hızlı geliyor.
Yeah, he does. The batteries don't seem to run out with this boy.
Pasını bıraktı. Bir ekstra pas.
That's a clever pass off the bar.
Matox dokundu, top ağlara gitti.
That's a great goal and a great start.
Matox dokundu, top ağlara gitti. Darren Mattocks. Helal olsun. Juventus'a gol attı.
You could see that he'd made up his mind as soon as the ball came to him.
İşte böyle ekstra pas çok önemliydi.
He didn't need a second touch, and, well, the keeper's flat-footed.
Orada Buffon'u başka türlü avlamak çok zor çünkü.
Good look here again by the replay of the goal.
Matox da golü attı. Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci golü Matox'un ilk iki maçın ikisinde de boş geçmedi.
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil.
İyi çekti. Araya iyi girdik. Koike dışarı gitti. Çok sert vurdu kafayı.
Just too high.
İnanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. İşte Leonard Koike'nin kafa vuruşu çok sert. İsabetli olsa Buffon'un yapabileceği hiçbir şey yok. İşte tüh diyen oyuncularımız. Tevez.
Fernando Llorente.
Şimdi Tevez'in önüne karşı karşıya Tevez yine direkte patladı.
Here's the chance. Off the bar.
Juventus golü bulamıyor. İki tane direkleri var.
Llorente. So they're gonna have to build from the back, from the goalkeeper.
Llorente'nin kafada çok hafif. İstemiyoruz. Tevez çok sert dışarı.
The referee's pointed for a goal kick. Quick look at the goal again.
Tevez bir kez daha yokladı kaleyi.
Pogba.
Sercan'ın sakatlığı var bu arada.
Marchisio.
Marchisio oyunu komple geride kabullendik şu anda.
Juventus on the attack.
Bir kafa yine direkt.
Bounce back into play from the bar.
Yine direkt. Isaksson ne yapacağını bilemedi.
When you play with no pressure, no expectation, that's the way it's been for the side unfancied here.
Silvestre şimdi gördü Koike'yi.
They still lead.
Pas geçti.
Yeah, and they're going to both the underdogs have got to be.
Matox vurdu. Buffon.
For temperate early the game.
Koike pas istemişti.
The goalkeeper is equal to it this time.
Matox şut çekti.
Yeah, well, he's only just started out, play will be.
Buffon engel oluyor. Hakem maçı bitiriyor.
Well, that's it. The final whistle. The side we expected to win have been given a huge shock here.
Çok güzel bir dört hafta geçirdik.
Very unpleasant game for them.
dört maç geçirdik daha doğrusu.
But the underdogs, no wonder they're dancing around the touchline.
Güzel bir ay geçirdik.
In celebration.
Ee, yine onlar oynadılar ama
It's an amazing victory.
It is, and give them credit, they took their chances.
golü atmasını biz bildik. Önemli olan da golü atmasını bilmek. C S K A Moskova'da Porto'yu iki bir yenmiş. İşim, işimize gelir. Ee, böylelikle grupta liderliği almış bulunuyoruz. Yaptığımız dört büyük maçta üç galibiyet bir beraberlikle çıkmasını bildik. Legendary'de oynuyoruz. Genelde rakip takım oynuyor ama golleri biz atmasını yine de biliyoruz. Ee, Finlandiya içinde alacağınız oyuncular varsa e, kadroya alın dediler. Onu da hemen ayarlayalım. Şimdi hiç kullanmayacağımız adam var mı ona bakıyoruz. Evet, mesela Forsell hiç kullanmayı düşünmüyorum. Burada bir Eremenko var. Bu Eremenko'yu alalım abi. Eremenko'lar iyi oluyor. Biri Roman Eremenko, öbürü Alexey Eremenko. Olsun. Eremenko dediğin iyi oluyor. Yapacak bir şey yok. Aa, takımda yüz yirmi tane kaleci var. Bunların yerine oyuncu alabiliriz. Ee, yüksek şeyli oyuncuları alalım buradan. En azından milli kadroya çağrılmış olurlar. Şu anda ee, liglerde Finlandiyalı oyuncuları bu şekilde kadroya çağırarak şey yapıyorum abi. Ee, takımlarından alıyorum. Oyuncuları yoruyorum. Bir de Lam var burada. Onu da alalım. Tamam abi, böyle bir kadro la bir şeyler yapmaya çalışacağız işte Finlandiya'da da. Ne diyorlar Finlandiya'ya? Tamam, friendly maç diyorlar. Friendly maç olacakmış yakında. Evet, şimdi şu kalenderimizi açalım. Durumu tekrar bir gözden geçirelim. Bölümü özetleyelim isterseniz. Önümüzde Gençler Birliği, Danimarka, e, Bulgaristan ve Trabzonspor maçları var. Trabzonspor maçı özellikle çok önemli. E, Galatasaray maçı da yaklaşıyor. Yaptıklarımıza bir bakalım abi. Bu ay içerisinde yaptıklarımıza bakalım. İrlanda ile iki uluslararası maçı kaybettik ve büyük ihtimalle Euro Lig'e gidemiyoruz. Ee, ne yaptık? Şampiyonlar e, Lig'de Antep'le karşılaştık. üç sıfır deplasmanda Antep galibiyetini aldık. Bunlar bir önceki bölümdeydi. Bu bölümde ise neler yaptık? Şampiyonlar Ligi'nde grupta e, C S K A Moskova'yı Moskova'yı evimizde iki sıfır yenmesini bildik. Daha sonra Fenerbahçe'ye yenilmedik. Bu önemliydi. E, Beşiktaş'ı yenmesini becerdik. Ne deplasmandaydık. Çok önemli bir galibiyetti bizim için. Ve en önemlisi de Juventus'ta ikinci maçımızı yenmek oldu. Bu bize e, az da olsa gruplarda e, belli bir yere e, getirirdi diye düşünüyorum. Şu anda altı puanla grup birincisiyiz. E, diğer takımların üçer puanı var diye biliyorum. Porto'nun sıfır puanı, değil mi?
Nerede abi bizim? Üzerinden geçtim ya. Evet, C grubunda altı puanla birinciyiz şu anda. Juventus ve C S K A Moskova'nın üçer puanları var. Ee, daha önce daha avarajla Juventus önde tabii ki şu anda. Bakalım neler olacak. Porto'yu kesinlikle yenmemiz lazım. Porto maçımız olacak. Bir de bunların deplas, yani çiftli mi oynanıyor bilmiyorum ama kalendere bakarsak zaten göreceğiz. Bakalım maçlar çiftli mi oynanıyor? Büyük ihtimal çiftli oynanıyor hatırladığım kadarıyla. Evet, maçlar çiftli oynanıyor. Mesela e, dört Kasım'da da Juventus'la, yirmi dört Kasım'da da e, C S K A Moskova ile rövanş var. E, Porto maçımız ise önümüzdeki ay içerisinde. Evet, bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Çaykur Rize'den ayrılmayın.
I wanna do my own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah, yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can tell by your middle finger that you're warming up to me. Yeah, yeah.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşil Dev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.